Yaşanan taşkınlık görmedik. Belki bazı ara sokaklarda olabilir. Fakat 26 Mayıs'ta başlayan protesto gösterileri vardı. Yaklaşık 2 ay sürmüştü. O anları biz anlayan buradaydık ve takip ettik. Şu an tam protestoların ortasındayız ve o zaman anlar aklımıza geliyor. Şu an neredeyse devamı gibi diyebiliriz. Donald Trump'ın görevini kaybetmesini bekleyen burada bir kalabalık var. Dediğim gibi arada %5, %10 gibi Donald Trump'ın taraftarları da var. Fakat birbirlerine sadece sözlü olarak konuşuyorlar. Onun dışında bir sataşma ya da saldırı yok. Ama çoğunluk Donald Trump'ın kaybetmesini bekliyor ve şu an diyorsunuz Black Lives Matter, yani siyahinin hayatı değerlidir. Az önce dediğim gibi o protesto gösterileri gibi protesto atıyorlar. Sandıklara baktığımız zaman Kentucky, Florida ve Donald Trump'ın daha çok önde olduğu eyaletler açılmaya başladı. Ama şunu belirtelim, çok çok erken. Çünkü %5'i %10'u ancak sayılmış durumda. Henüz bir şey demek için çok erken. Biz baktığımız zaman seçim öncesinde anketlere şu anket Joe Biden diyordu. Joe Biden önde gözüküyordu. Şu an bir yorum yapamıyoruz. Çünkü sandıklar yeni yeni açılmaya başlamış. Beyaz Saray'ın çevresi dört bir yanı demir ve beton olarak çevrilmiş durumda. Ulusal muhafızlar da göreve gelebilir. Şu an baktığımızda Washington DC polisi var sadece. Ama göstericiler 5-6 saattir burada, yani sandıkta oyunu veren buraya geliyor, onu söyleyelim. Diğer bir yandan da koronavirüsün gölgesinde bir seçim gerçekleşiyor. Bugün sandık yerlerine gittik ve görüştüğümüzde bazı yerlerde uzun kuyruklar vardı ve de postayla erken oy kullanma merkezlerinde 100 milyonun üzerinde oy kullanmış durumda. Normalde Amerika geneline baktığımızda Amerika'da 235 milyon kişi oy kullanabilir ve 100 milyonda sayı kalıyordu. Bu sefer sadece öncesinde 100 milyonu bulmuş durumda. Bugün de herhalde 50-60 milyon daha da fazla bekleniyor. Yani toplam katılımın %65 ile %70'in arasında olmasını bekliyoruz Alper Altun. Beyaz Saray'ın çevresinde dediğim gibi Trump'ın karşıtları bekliyor. Donald Trump'ın programını şu an en son geçen bilgilere göre 7.30'da Beyaz Saray'da 400'e yakın davetlinin olduğu ve o davetlerde seçim zaferini kutlayacağını açıklamasını yaptı. Daha sonra da Washington'da bulunan oteline gideceğini öngörüyoruz. Çünkü öyle bir açıklama yaptı. Tabii ki eğer bunlar seçimi kazanırsa, seçimde kayıp olursa, Donald Trump da bugün öyle bir açıklama yaptı. Kayıp da olabilir, bu bir seçimdir diye. Ama biz çok güçlüyüz. Bu seçimi de kaybedeceğimizi düşünmüyoruz. Bu seçimi kazanacağız dedi Alper Altun.
Anıl Sural, çok çok teşekkür ediyoruz. Yine önümüzdeki bültenlerde tekrar bağlanmak isteriz. Önemli bir noktadasın çünkü. Gazeteci arkadaşımız Anıl Sural'dan Beyaz Saray'ın önünden son durumu aldık. Oradaki toplanan Trump karşıtlarının oradaki topluluğun %95'inin Trump karşıtı olduğunu söyledi. Şu anda ekranlarınızda bir kez daha Rıza